Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güncel bilgiler 10 videomuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önce de 9 tane video çekmiştim. Onları da sayfamda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bizlere destek olmayı, abone olmayı unutmayın. İnşallah sınavın sonuna kadar baya bir güncel bilgiler sorusu çıkaracağız arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum arkadaşlar. Vakit kaybetmeden başlayalım. Merkez Bankası'nın genel merkezi hangi ülkededir? Almanya, Frankfurt. Portresini yaptıran ilk Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in portresini yapan ressamın ismi nedir? Gentile Bellini. Devam ediyoruz. Atatürk'ün askeri okulların müfredatına konulmasını emrettiği kitabın ismi nedir? Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. 1952 yılında Danimarka, Finlandiya, İzlanda ve İsveç tarafından ekonomik ve sosyal dayanışma amacıyla kurulan birlik hangisidir? Nordik Konseyi. Rize ile Erzurum arasında Türkiye'nin en uzun karayolu tünelinin ismi nedir? Ovit Tüneli. Şangay İşbirliği Örgütü'ne 2001 yılında katılan son ülke hangisidir? Özbekistan. Dünyada eğikliğiyle tanınan UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Pisa Kulesi hangi ülkededir? İtalya arkadaşlar. Yerli ve milli tünel aşma makinemizin ismi nedir? Lale. Hollywood şöhret yoluna adı yazılacak ilk Türk kimdir? Ünlü kalp cerrahı Mehmet Öz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilk vezir kimdir? Alaaddin Paşa. Ülkemizde büyük şehir statüsüne sahip olan kaç il vardır? Arkadaşlar bu pandemi süreciyle de çok dile getirildi. 30 büyük şehrimiz var arkadaşlar. Devam ediyoruz. 2019 TÜİK verilerine göre en az nüfusa sahip olan ilimiz hangisidir? Tunceli. Arkadaşlar devam ediyoruz. Türkiye'nin ilk yüzer güneş enerji santrali hangi gölün üzerine kurulmuştur? Büyükçekmece, İstanbul'da arkadaşlar. Şubat 2020 tarihinde tanıtımı yapılan KKTC'nin yerli otomobilin ismi nedir? Günsel. Bizimki arkadaşlar TOGG. Bursa'da üretilecekti. O da aklınızda kalsın.
Nisan 2016'da İstiklal Madalyası alan ilimiz hangisidir? Şanlıurfa. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Bizlere abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Hepinize KPSS sürecinde başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar.